Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara altılısını yatırdık gördüğünüz gibi. Altının ilk ayağı 3-5-6 arkadaşlar. Kesinlikle hayır etmiyoruz arkadaşlar. Altının ilk ayağı 3-5-6 Basmane Spor. Altının ikinci arkadaşlar 2-4-5-7-8. Kesinlikle 5 atı yazacağız arkadaşlar. Altının ikinci yanında 2-4-5-7-8 kesinlikle oynanamayacağız. Altılının üçüncü anda 6 numaralı Seçer Bey'e gidiyoruz arkadaşlar. Bir özgün an temsilcisi arkadaşlar. Bu mesafelere bayılır. Bu mesafelere hastasıdır arkadaşlar. Bu kiloyla, bu orijinle kralı geçemez diyoruz Seçer Bey'i. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severler öneriyorum arkadaşlar. Altılının üçüncü anda 6 numaralı Seçer Bey'i kralı kralı geçemez. Altılının dördüncü anda arkadaşlar ben buraya 4 at çıkardım. Siz eklemek isterseniz eklerseniz altılının dördüncüye 1, 2, 3, 6 yazdım arkadaşlar. Ama eklemek isteyen eklesin. Altılının beşinci arkadaşlar hangisi kaçarsa o bitirir. 2 Ekspentensi kaçarsa Ekspentensi bitirir. 4 Ardaşa önde giderse Ardaşa bitirir. İkisini birbirine ayıramadık arkadaşlar. Altılının beşinciye 2, 4 burayı yazdık arkadaşlar. Altılının son yanında arkadaşlar korkunç gelecek. Kaçacak arkadaşlar. Kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını düşünüyorum. Son 400'de arkadaşlar rakipleriniz sürkülas etmesini bekliyorum. Siz ordunuzla gelin ben tek başıma yeterim diye Elika'yı kralı geçemez diyorum günün sağlam bankosu olarak. Bütün yarış severler öneriyorum arkadaşlar. Altılının son yanında 13 numara Elika'yı kralı kralı geçemez arkadaşlar. Nalkapon TV'den herkese bol şans.